Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle bu dersimizde Tekasür Suresini inşallah işlemeye çalışacağız. Mekke döneminde inmiştir. 8 ayettir. Tekasür, mal, mülk ve çoluk çocuğun çokluğuyla övünmek demektir. Yani tekasür normalde çokluk demektir. Burada özel anlamıyla mal, mülk ve işte evlatların çokluğuyla övünmeye tekasür kelimesi özel olarak hasredilmiş bu ayeti kerimede. Evet, nüzul Musaf'taki sıralamada 102. iniş sırasına göre 16. suredir. Mekki'dir. Medine'de indiği rivayeti de vardır. Ancak biz bunun Mekki olduğunu bilelim. Mekki ağırlıklı bir sure olduğunu bilelim. Surede insanların hayatını aldatıcı yönleriyle meşgul olmalarından, dünya malını biriktirmeye olan düşkünlüklerinden ve ahiret hallerinden söz edilmektedir. Evet. Yani insanlar mallarıyla, işte mülkleriyle, evlatlarıyla övünmeye çalışırlar. Bunların hepsi geçici oldu. Bir gün bunların sonu gelecek. İnsan bu nimetlerden mutlaka sorguya çekilecek. Bunları Allahu Teala ne yapıyor? Bu surede bizlere açıklıyor değerli hocalarım. Evet. Bir 5. ayetleri inşallah şöyle mealini verelim, sonra tefsirine geçeceğiz. Elhâkümü't tekâthür. Elha lehven kökünden gelir. Yani oyalanmak bir şeyle. Elhâküm sizi oyalayıp durdu. Ettekâthür çokluk yarışı. Yani çokluk düşüncesi, çokluğu öne sürmeniz sizi oyalayıp durdu. Ne zamana kadar? Hatta ta ki zürtümül mekabir, kabirleri ziyaret edinceye kadar. Bu kelimenin altını çizelim. Bununla ilgili notlar alalım inşallah. Önemli bir yer. Çünkü burayla ilgili tefsir alimleri arasında ihtilaf vardır. İşte rivayetin birine dayanılarak denilmiştir ki buradaki kabirleri ziyaret etmekten maksat işte çoklukla ölen kimseler kabirlerde bizim ölmüş şu kadar şan ve şeref sahibi, makam sahibi eşimiz, dostumuz, akrabalarımız vardı, kabilemizden böyle insanlar vardı diye bunlarla övündüklerini rivayet edilir. Buradaki edebi anlatımı esas aldığımızda ise yorum ta ki ölünceye kadar, yani ölüp kabre girinceye kadar çoklukla övünmek sizi oyalayıp durdu manasında.
Evet, yani bu çokluk ne kadar da olsa, bakın buradaki ibare gerçekten önemli. Ne kadar çok malınız dahi olsa, Karun kadar malınız, servetiniz dahi olsa bir gün kabre gireceksiniz ve bu malın hepsi dünyada kalacak. Yani onu ahirete götüremeyeceksiniz. Neyi götürebileceksiniz? Amellerinizi götürebileceksiniz. Dolayısıyla buradaki çokluk kabirde bir anlam ifade etmeyecek manasında böyle bir cümle örgüsü var değerli arkadaşlar. Kella sevfe ta'lemun. Bakın burada Allahu Teala 3 defa kella kelimesini kullanıyor. Ve bir şeyi ileride bileceğimizi, yine gerçekten onu bileceğimizi, sonra bunu ilmel yakin olarak bileceğimizi Allahu Teala söylüyor. Bir şeyi bilmenin dereceleri var. İlmel yakin bir şey hakkında ilim olarak bilgi sahibi olmak. Aynel yakin bir şeyi görerek onun hakkında bilgi sahibi olmak. Bir de hakkal yakin var. Bir şeyi artık tamamen hissederek ruhumuzla, benliğimizle, her şeyimizle bilmeye denir değerli arkadaşlar. O yüzden bilmenin mertebeleri vardır. Burada ilmel yakin, hakkal yakin, aynel yakin kelimeleri bu ilmin, bilmenin derecelerini gösterir. Hatta bununla ilgili kaynaklarda farklı açıklamalar ele alınmıştır. Bunu da böyle dipnot olarak belirtelim. Şimdi tekrardan buranın mealini vermeye çalışalım inşallah. El-hâkimut tekâthür hatta zurtumul mekâbir. Çoklukla övünmek sizleri kabirlere varıncaya kadar oyaladı. Kella sevfe te'lemun. Hayır, gerçekten ileride bileceksiniz. Sümme kella sevfe te'lemun. Hayır, hayır. Gerçekten ileride bileceksiniz. Bakın buradaki vurguyu Türkçe'de ne yapıyoruz? Hayır, hayır, gerçekten ileride bileceksiniz gibi bir ibareyle veriyoruz. Yani Türkçe'ye en uygun düşen vurgu şekli neyse o şekilde vereceğiz değerli hocalarım. Dolayısıyla Türkçe'de bunların birebir karşılığı olmayabilir. Kella, hayır, gerçekten hayır, yine hayır. Lev ta'lemune ilmel yakin, gerçekten siz bunu ilmel yakin olarak bileceksiniz. Burada bakın, kella birinci vurgu. Sümme kella, ondan sonraki ikinci biraz daha artırılmış bir vurgu. Burada kella lev, bu da daha böyle vurgunun en şiddetli hali. Burada ifade şekliyle. Kur'an-ı Kerim'de vurgunun Tabiri caizse bin bir çeşit hali vardır değerli hocalarım. Kimi zaman işte müpteda haber yer değişerek vurgu yapılır. Kimi zaman işte fiille fail, mef'ul bunlar yer değişerek vurgu yapılır. Kiminde edatlar kullanılır, kiminde edatlar çifte kullanılır. Yani çeşit çeşit vurgu şekilleri vardır. Buradaki vurguyu bizim zihnimizde anlam olarak şöyle tahayyül etmemiz gerekir. Evet, bu kısa açıklamadan sonra buradaki çevirileri okuyalım inşallah. Çoklukla övünme yarışı sizi kabirlere varıncaya kadar oyaladı. Yani burada kabirlere varıncaya kadar, ölünceye kadar diye de anlaşılabilir. Kabirlere gidip tek tek cesetlere, oradaki mezarları sayıp onların şanı şerefiyle övünmek ile de olabilir. Kabirlere gitmeden de işte bizim kabiristanlarımızda şu kadar şu kadar ölmüş şanlı şerefli insanlarımız vardı gibisinden böyle bahsederek de olabilir. Yani bu üç türlü manada anlaşılabilir. Ama buradaki öz mesaj nedir? Ölünceye kadar çoklukla dünyada her şekilde övündük. Ölülerimizle, dirilerimizle her şekilde övündük manası var. Yani bu insanların, bu yapıdaki insanların övünmesi bahsediliyor. Hayır, yakında anlayacaksınız. Hayır, hayır, elbette yakında anlayacaksınız. Hayır, keşke kesin bir bilgiyle bilmiş olsaydınız. Evet, şu lev burada keşke olarak çevrilmiş. Evet, Türkçe'ye de uygun bir çeviri olarak düşmüş. İnşallah tefsir kısmına geçelim. Buradaki bilgileri biraz daha açmaya çalışalım değerli hocalarım. Evet, çoklukla övünme yarışı diye çevirdiğimiz birinci ayetteki tekasür kelimesi bu sure bağlamında özellikle yüksek bir amaç gütmeden, neden, niçin demeden, mal, evlat, yardımcı ve hizmetçi gibi her devrin telakkisine göre çokluğuyla övünülen şeylerin büyük bir tutkuyla durmadan çoğaltma yarışına girilmesi, manevi ve ahlaki sorumluluğunu düşünmeden alabildiğine kazanma hırsına kendini kaptırılması, insanın kendini kaptırması anlamına gelmektedir. Buranın buraya kadar altını çizelim. Evet. Diğer yerler tabi bunlarla ilgili açılmış yorumlar. Yani bu her türlü övgüyü ifade eder. Dünyada makamımızla övünürüz, çocuğumuzla övünürüz, işte işimizle övünürüz. Ondan sonra paramızla övünürüz, arabamızla övünürüz. Yani her türlü bir yarış kazanırız, orada övünürüz. Her türlü övünmeyi ifade eder. Ancak bunlar gerçekten bir gün hepsi Dünyada kalacak şeyler, bizimle gelecek şeylerin, bunların yansıması olan amellerin olacağı bildiriliyor. Yani bu ayette özellikle bu vurgu insanlara anlatılmaya çalışılmış. Evet, burada şuraların altını sonuna kadar çizelim. Burası önemli bir paragraf. Okuyalım. İkinci ayetteki mekabir kelimesi kabir anlamındaki makberenin çoğuludur. Makbere kabir demektir. Mekabir kabirler demektir. Tam anlamı sonunda kabirleri ziyaret ettiniz demek olan cümleye müfessirler özellikle şu anlamları yüklemişler. Birinci anlam, mecazi anlamda sonunda ölüp kabirlere girdiniz. Bu tutku ve yarış sizde ölünceye kadar sürüp gitti. Burada edebi anlatım esas alınıp buradan anlaşılan mana aktarılmaya çalışılmış. Sonunda ölüp kabirlere girinceye kadar bu tutku ve yarış sizde sürüp gitti manasında. Diğer bir yoruma göre yine mecazi anlamda öyle kibre kapıldınız ki birbirinize karşı kabirlerdeki ölülerle övündünüz. Yani bizzat kabirlere gitmediniz ama kabirlerde şu kadar bizim ölülerimiz var, falancamız şöyle şanlıydı, filancamız böyle şerefliydi, ötekisi böyle varlıklıydı falan gibisinden birçok övgüyü onlara dile getirdiniz. Etrafınızdaki insanlara dile getirdiniz manasında. Diğer bir yorum, üçüncü yorum, lafzi anlamda bizzat kabirlere gidip ölülerle övündünüz. Yani kabre vardınız, şurada falancamız yatardı, böyle şanlıydı, böyle şerefliydi, şurada filanca yakınımız, akrabamız, kabilemizden bir mensup yatardı, şu kadar zengindi, şöyle bir makam sahibiydi, şöyle güçlüydü gibi bizzat kabirlere varıp övünmek. Evet, tefsirlerde anlatıldığına göre cahiliye Arapları mal, evlat, akraba ve hizmetçilerin çokluğunu bir gurur ve şeref sebebi sayarlar. Hatta bu hususta övünürken yaşayanlarla yetinmeyip kabirlerinin üstünlüğünü geçmişleriyle de ispat etmek için kabirlere gider. Bizde şu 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 şerefli insanlar vardı diyerek ölmüş akrabalarını, kabirlerini gösterir. Onların dahi çokluğuyla övünürlerdi. Surenin iniş sebebi olarak bu tür rivayetler bulunmakla birlikte genel anlamda insan fıtratındaki mal, evlat ve taraftarların çokluğu ile övünme ve benzeri davranışlar eleştirilmekte. Gerçek üstünlüğün ahirette ortaya çıkacağı belirtilmektedir.
Burada vurgularla ilgili 3-5. Ayetlerin başındaki hayır anlamına gelen kella edatları ebedi olan ahiret hayatını, orada verilecek hesabı ve bu hesap için hazırlık yapmayı unutup da fani olan ve ancak daha yüksek amaçlar için kullanıldığında bir değer ifade eden mal, mülk ve benzeri imkanları bilinçsizce çoğaltma yarışına girişerek bunlarla avunup övünmenin korkunç bir gaflet ve ahmaklık olduğunu vurgulamak maksadıyla 3 defa tekrar edilmiştir. 5. ayette kesin bir bilgi diye çevirdiğimiz ilmel yakin tamlaması sözlükte bir şeyi gerçek haliyle idrak etmez. Evet. Şimdi 5. ayette kesin bir bilgi diye çevirdiğimiz ilmel yakin tamlaması sözlükte bir şeyi gerçek haliyle idrak etmek anlamına gelir. Burayı yanlış okuduk. İlim kelimesiyle gerçeğe uygun kesin bilgi anlamındaki yakin kelimelerinden oluşan bir terim olup kesin olan akli ve nakli delillerin ifade ettiği bilgi diye tarif edilmiştir. Evet değerli arkadaşlar, burada anlatılmak istenen şu son paragraftaki bütün bilgiler önemli. Burada altını çizelim inşallah. Bunları aklımızdan çıkarmayalım bu ayetler ile ilgili olarak. 6-8. Ayetlerde Allahu Teala buyuruyor ki leteravunnel cahim. Evet, tera görmek demektir. Le burada le ve nun tekit edatlarıdır. Şüphesiz ki göreceksiniz. Neyi? Cehennemi. Cehennemi göreceksiniz. Evet. Sonra Allahu Teala bu vurguyu ne yapıyor? Sümme ile bir level üste taşıyor. Sümme leteravunneha. Şüphesiz ki o he burada cehenneme gider. O cehennemi aynel yakin olarak göreceksiniz. Evet, şüphe yok ki, bunda zerrece şüphe yok ki bunu aynel yakin olarak göreceksiniz. Ayn göz demektir. Yani gözünüzle görüp yakinen bir bilgi sahibi olacaksınız manasında. Cehennemi biz ne yapacağız? Göreceğiz. Sonra onu, yani bunun hakkında bir bilgi sahibi olacağız. Uzaktan göreceğiz. Sonra onu bizzat ne yapacak? Bu tür insanlar, bunlarla övünen müşrik karakterli insanlar onu bizzat tadarak, cehennemin tadına vararak, onu yaşayarak, orada yanarak ne yapacaklar? Görecekler. O dehşeti, yananları görecekler.
Sümme sonra letüs'elünne, şüphesiz ki burada bakın yine tekit edatları kullanılmış. Nun ve lam edatları. Sümme letüs'elünne, şüphesiz ki sizden sorulacak yevme idin, o gün anin naim, size verdiğimiz nimetler. Yani nimetlerden o gün sorguya çekileceksiniz manasında bir ayeti kerime. Evet, çeviriyi okuyalım. Yemin olsun cehennemi mutlaka göreceksiniz. Sonra kuşkusuz onu gözünüzle ayan beyan göreceksiniz. Nihayet o gün nimetlerden elbette sorguya çekileceksiniz. Evet, tefsir kısmına geçelim. Gözünüzle ayan beyan göreceksiniz diye çevirdiğimiz kısımdaki aynel yakin tamlaması sözlükte göz anlamına gelen ayn ile gerçeğe uygun kesin bilgi anlamındaki yakin kelimelerinden oluşan bir terim olup gözlem yoluyla elde edilen ve doğruluğu apaçık olan bilgiyi ifade eder. Buranın altını çizelim inşallah. Aynel yakin ile elde edilen bilginin ilmel yakin ile elde edilen bilgiden daha üstün ve kesinlik derecesi daha yüksek olduğu anlaşılmaktadır. Evet, daha önce ilmel yakin leteravunnel cahim thümme leteravunneha aynel yakin, burada da aynel yakin olarak belirtilmiş. Öncesinde diğer ayetlerde tekrar oraya dönelim. Bakın orada ilmel yakin kelimesi kullanılmıştı. Evet, ilmel yakin. Bir şey hakkında ilim sahibi olmak. Birinci derecesi, bir konu hakkında bilgi sahibi olmanın birinci derecesi. Sonra aynel yakin kelimesi, bu da gözle görerek şahit olmak bir şeye. Bir de hakkal yakin var. İşte bu hakkal yakin de az önce söyledik ama bu ibareye daha uygun. Bizzat cehennemde yanıp onun tadına varmak, onu yaşamak, yaşayarak bilmek, işte o da hakkal yakin olur. Burada cehennem hakkında bilgi sahibi olmak ilmel yakin, onu görmek aynel yakin, bizzat cehennemde yanmak hakkal yakin olur. Bu derecede bilgi sahibi olmuş oluruz. Evet. Burayı bu şekilde düzeltmiş olalım. Yüce Allah dünya hayatında mutlak gerçeği kabul edip de ahiret için hazırlık yapmayan, aksine fani şeylere aldanıp onlarla başkalarına karşı övünenlerin ahirette cehennem azabıyla cezalandırılacağını yemin ederek haber vermiştir. Evet, 6. ayette cehennemi mutlaka göreceksiniz ifadesinin mecazi bir görme şeklinde büyüklüğü Şeklinde anlaşılmaması için 7. ayette onu aynel yakîn olarak gözünüzle ayan beyan göreceksiniz buyurulmuş. Böylece hem tehdit pekiştirilmiş hem de cehennem olayının büyüklüğü ifade edilmiştir. 8. ayet ise Allah'ın verdiği nimetlerin şükrünü yerine getirmek üzere onun yolunda ve emrettiği şekilde değerlendirmeyip de onları başkalarına karşı övünme ve kendini üstün görme, gösterme aracı yapanların bu nimetlerden hesaba çekileceklerini, sonuçta şiddetli bir şekilde cezalandırılacaklarını anlatmaktadır. Evet. Tekasür suresi ile ilgili aktaracaklarımız bu kadar. İnşallah bir başka derste buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.